Merhaba, ben Arif. Sizlere Çukurova Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği lisansüstü eğitimi ile ilgili kısaca bilgi vereceğim. Günümüzde ticari araç üretim merkezi haline gelen ülkemizde birçok otomotiv firması Ar-Ge çalışmalarında görev yapabilecek içten yanmalı motorlar ve taşıt disiplinlerinde tasarım, analiz ve test ekipmanlarının kullanımı ve geliştirilmesi ile ilgili olarak bilgi ve deneyime sahip mühendislere ihtiyaç duymaktadır. Yüksek lisans programımız öncelikle bu talebi karşılamak üzere açılmıştır. Eğitim dilinin %100 İngilizce olduğu otomotiv mühendisliği yüksek lisans programımız alanında uzman akademisyenler tarafından başarıyla yürütülmektedir. Bölümümüzde tez aşamasında yüksek lisans eğitimini sürdüren öğrencilerimiz yüksek lisansını tamamladıktan sonra doktora eğitimi de açılacaktır. Çukurova Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Otomotiv Mühendisliği Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmak isteyenleri bölümümüze bekleriz.